Arkadaşlar son hadis-i şerifler. Her şeyin bir afeti vardır. Ümmetimin afeti paraya gönül vermektir. Ah şu paracılar, ah şu paracılar. Para para diye ölecekler. Geçinemiyoruz. Ay sonu gelmiyor. Borcum var. Bıktım, usandım. Abicim niye ağlıyorsun ya? Ya bir şükret ya. Millet içmeye su bulamıyor. Gazze'de çoluk çocuk perişan. Alevler içinde yanıyor. Bir yudum su gönderse diyor biri. Bir kap yemek yollasa diyor. Biri kurban kesede et yollasa diyor. Bankada borcum bu kadar. Fatura gelmiş bu kadar. Haline şükret be. Ay sonu geliyorsa öp başına koy. Ucu ucuna ona da şükret. Allah Celle Celaluhu başına bir bela verse ne yapacağım? Ben sana soruyorum be. Bir deprem oldu, on bir il yıkıldı. Ne oldu adam perperişan? Bir gece önce diyor yirmi sekiz tane marketim vardı. Sabah diyor bir tane zeytin aradım, çadır çadır gezdim. Ne konuşuyorsun sen be? Allah Allah. Ondan sonra niye sinirleniyorsun? Sen Allah'a isyan ediyorsun be. Dikkat et abi. Dikkat et. Hemen her şeyi bulduğun zaman isyan etme. Geçinemiyoruz. İşte usandım, bıktım. Yeter ya. Ya bir millet perişan ya. Ya millet perperişan ya. Unutma ya. Tamam abi geçim zor, kabul ediyoruz. Ben bir şey demiyorum. Ama kardeşim bu kadar da ağlanmaz ya. Sabır, sükunet, bekle. Sen sabredersen Allah Celle Celaluhu sana verecek. Ümmetimin afeti paradır diyor Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam. Bak her ümmetin bir fitnesi vardır. Benim ümmetimin fitnesi diyor paradır diyor Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam. Hah. Kişinin derdi dünya ise Allah Celle Celaluhu onun başına dünyayı dert eder. Başka bir şey demiyorum abi. Ne kadar dünyayı dert edersen o kadar dünya senin başına dert olur. Hadis-i şerif, Adem oğlu diyor ki iki dere dolusu, iki vadi dolusu diyor. Bir mal olsa üçüncüsünü ister. Adem oğlunun karnını topraktan başka bir şey doldurmaz diyor. Alemlerin efendisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Para para diye ömrümüzü yemeyelim. Para para bize huzur vermez. Gerçekten vermez abi. Bak adam bir adam duydum bu sağlam kaynak. Adam diyor adası var, adası. Gavur bu. Diyor ki adada öyle bir ev var ki diyor ucu bucağı yok. Diyor ki adanın her yerini kadın doldurmuş. Gavurun işi bu. Adamın diyor en son bulunan diyor adada intihar etmiş. Kendini asmış. Niye abi? Para huzur olsaydı Karun en büyük Müslüman olurdu. Karun'un hazinelerin anahtarını sadece bak hazinesinin anahtarını ha kırk deve taşıyordu, kırk. Bazı rivayetlerden geçer biliyor musun? Diyor ki Karun'un hazinesi hala batıyor. O kadar hazinesi vardı. Ne oldu abi para?
Hala ya tamam da ya arkadaş yapma ya. Bu eve de yansıyor. Evet. Bu eve de yansıyor abi. Ondan sonra hanımlar para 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 diyor. Niye abi? Abi Instagram'da, TikTok'ta, Facebook'ta adam paylaşmış diyor. Kadın paylaşmış diyor. Buradan buraya kadar dizmiş diyor. Buradan buraya kadar dizmiş. Instagram'a video atıyor. Abi diyor kadının diyor görmüyor mu diyor. Buradan buraya kadar bilezik. Evinde diyor yok neydi o? Akıllı robot ne diyor, mutfak temizlik robotu mu diyor. Temizlik robotu, Air Fryer, Dyson. Geçen hafta saydık hepsini. Bunlar var. E görüyor, canı çekiyor. E diyor bizim koca diyor eve diyor ekmek parası bile bırakmıyor. E senin kocan, bak senin kocan mağarada doğmuş, mağarada büyümüş, ot yemiş, su içmiş bir öküz. Ama kibar söyledim değil mi arkadaşlar? Kaba konuşmadım. Böyle diyorum adamlar bana küfür ediyor. Sen niye bana nasıl öküz diyorsun? Oğlum sen öküz müsün? Niye üstüne alındın? Niye karına para bırakmıyorsun? Paran olduğu halde. Bak parası yok, ay sonuna yetmiyor. Sigara içen, ıvıra zıvıra para verip karısına para bırakmayan. Bak burası çok önemli. Sigara içiyor. Ayak, ayda sigara kaç para arkadaşlar?
seksen doksan.
seksen doksan. Ayla vursan kaç yapıyor? sekiz kere üç. Hadi iki bin beş yüz lira falan. Hadi iki bin lira. iki bin liraya sigara para veriyor. Hoca diyor biz Adıyaman tütünü içiyoruz. <laughs> Yapıyor. Boğazı artık şey o. Bedford egzozuna dönmüş. Öksürükten. <laughs> Lan oğlum bir dur ya. Kaçak tütün içiyorum hoca diyor. <laughs> Bir şey diyeceğim de olmayacak şimdi ha. Ulan kaçak tütün bedava mı veriyorlar sana? Adıyaman tütünü bedava mı dağıtıyorlar oğlum? O da parayla. Sigara içiyorum ben tütün içiyorum diyor. Bir sarma ucuza geliyor. O da fark etmez. Sen karına para bırakacağına sigaraya para veriyorsan, ıvıra zıvıra para veriyorsan kusura bakma sen günahkar haramkarsın abi. Evet kadının hakkı var kardeşim. Bak bu, bu kadar hadis-i şerif okuyoruz. Parası oldu diyor eşine para bırakmayan ya. Abi bırakacaksın. Parası varsa niye? Kardeşim bu kadının nefsi var mı? Var. Her zaman diyoruz arkadaşlar. Paran yoksa arkadaşlar ne diyeceksin karına? Oğlum konuşsanız lan mağara adamları. Seni seviyorum. Ne diyecekmişiz arkadaşlar? Ulan atla noktalara çevirdiniz buraya. <laughs> Vallahi billahi. Seni şimdi bunu paylaşırlar. Kocanın müritleri atla nokta. Tövbe estağfurullah. Neyse. Bir üstü çiçek. Bir üstü elbise. Bir üstü işte evin ihtiyaçları. Bir üstü araba. Bir üstü ev. Ama zekatını vereceksin, sadakanı vereceksin. Bütün fakiri fukarayı doyuracaksın. Paran kalırsa karına. Tabii paran kalırsa değil ha. Hani fazlasını alacaksın. Normalde zaten bırakacaksın. Evvela hanımın çocuklarının evvela hanımın çocuğu aç, üst tarafa yardım ediyor. Fakir diye. Oğlum evindekiler ölecek. İlk önce ev. Yarı yarıya böl. Yarı yarıya. Lan nereden nereye geldik ya?
Arkadaşlar bak bu para mevzusu çok önemli. Bir daha konuşuyorum. Evli erkekler hanımınıza mutlaka para bırakıyorsunuz. Evde huzur istiyorsan, evde muhabbet istiyorsan maalesef maalesef bu devirde iş nereye döndü arkadaşlar? Paraya döndü. Huzur istiyorsan, muhabbet istiyorsan paranı bölüşeceksin abi. Zaten diyor ki baba diyor biz diyor maaş kartını hanıma verdik diyor yani. O bize diyor ayda diyor üç beş bin lira harçlık verirse Allah razı olsun. Bak en güzeli bu. Abiler maaş kartınızı hanımıza bırakın. <laughs> Acaba kaç kişi yapıyor? Niye? Çünkü kadın tasarruflu harcar. Sana verir eline üç beş lira, bin lira neyse. Al harca. Ulan bununla ne harcasam lan, kahveye gitsem bilmem de parası. O da kahveye gidiyor düşün yani. Saçma sapan şeylere para vermezsin. Hanım dersin bak sana veriyorum kartı, sen de tutun ol ben de. Ne? Kenara bir şeyler atalım. Niye kenara? Çoluk çocuğun şey olsun işte, düğün olur bilmem ne olur. Birikim olsun diye. Velhasılı kelam arkadaşlar. Bak biz hadi bir de şöyle var. Param olsun zengin olayım herkes beni göstersin muhabbet var. Bununla alakalı hadis-i şerif okuyorum. Bak Allah Celle Celaluhu'nun korudukları müstesna. Allah Celle Celaluhu koruyorsa diyorum müstesna. Onun haricinde burayı dinle. İnsana zarar olarak din ve dünya işlerinde parmakla gösterilmesi yeter. Of ne bela ya. Bu var ya bu. Ulan bir namaz kılıyor on numara. Bela. Ulan bu var ya ne zengin ha. Bela. Bu var ya falan şöyle bak. Parmakla göstermesi yeter. Allah Celle Celaluhu öyle kulları var ki doğru yeryüzünde onu kimse tanımaz. Ama diyor göklerde bütün melekler ona hayrandır. Rabbim bizi bunlardan eylesin amin. Gerçi benden hoş geçti ama Allah beni affetsin amin. Arkadaşlar bunu riya üstüne konuşuyorum. Bak vallahi de billahi de o kadar çok diyorum ki ya Rabbi diyorum beni diyorum eski halime geri çevir ya. Kimse diyorum beni tanımasın. Camiden eve, evden camiye gideyim. Kim? Emri bil maruf yapayım. Seferlere çıkayım. Tebliğe çıkayım diyorum. Kimse beni tanımasın ya. Vallahi bak yemin ettim bak bu daha çok yapıyorum ya. Ama kabul olmuyor. <laughs> Hakikaten kabul olmuyor. Niye? Günah çok abi. Günahımızı eşek çekmez. Bak düzgün bir adam olsam duam kabul olur. Komple silinir burası yani. Sizin de hoşunuza gider. Oh dersin ulan bu da bıraktı sohbetleri. Cuma günü yatış. Yatış. Bir zaman gelir ki parası olmayan rahat edemez. Taberani. Ne zaman hadis-i şerifi? Bugün. Ya arkadaşlar hadis-i şerifler ve ayet-i kerimeler öyle bir şey ki sanki diyorsun ki bugün inmiş ya. Bu ayet bugün inmiş. Sanki bu hadis bugün söylenmiş gibi diyorsun. Bak öyle bir zaman gelecek ki parası olmayan rahat edemeyecek. Abi bir asgari ücret oluyor. Kaç ay konuşuluyor abi? üç ay öncesi, üç ay sonrası. Yani senenin yarısı asgari ücret. E çok olsun ben bir şey demiyorum. Ama dedim ya maalesef şu anda bu milletin tek derdi ne arkadaşlar? Para, para, para. Adamlar şarkısını da yaptı. Para, para, para diye şarkı var ya. Abi ne yapacağız peki?
Şunu da bitiriyorum. Bir adam diyor eğer ki tövbe eder, Allah Celle Celal layık bir kul olursa diyor, Allah Celle Celal evvela diyor onun mükafatını diyor arkadan doğru doldurmaya başlar. Ne demek arkadan? Cenneti diyor. Adamın diyor cenneti diyor dolduktan sonra diyor, dünyası dolmaya başlar. Zenginlik başlar. Adam diyor ki yeni tövbe ettik. Arkadaş diyor daha beter olduk. Lan cennet doluyor şu anda, bekle. Sabır, amellere devam, zikire devam. Daha çok ondan sonra bir bakıyorsun abi. Ne doluyor? Dünya bir bakıyorsun. Ya Rabbim gönderdi işte diyor ya. Rabbim gönderdi. Öteki ne diyor? Ulan diyor iddiadan diyor götürdük baba diyor ya. Ulan diyor Fener diyor diyor dört iki yenildi diyor Hatay'a diyor. Götürdük diyor maza diyor. Bak bak adamın derdine bak. Müslüman derdine Rabbim yolladı be diyor. Rabbim cümlenize yollasın amin. Amin. Ulan paraya nasıl amin diyorsunuz? Siz ne müptezel adamsınız ya. Ulan namaza bu kadar amin demiyorsunuz ya. Allah cümlemizi affetsin amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.